Bugün sizinle Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar madene de bir de her yere ev yaptık arkadaşlar. Ne bildiğiniz her yere ev yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar yani zor bir hayatta. Arkadaşlar bu oyunu ilk başladığınızda arkadaşlar ben bu oyunu
Ta on nokta üçten beri başladım.
arkadaşlar dört, dört yıla beş, altı yıl ol, ol, oluyor benim oynayalı. Arkadaşlar yani bir dakika arkadaşlar. Yani bir de bu kadar şeyi ben kazdım. Doğru değil mi?
Ben de kazdım lan.
Evet. Ama çok ben kazdım. Arkadaşlar burayı işte size evimizi göstermedik. Kanka ben evimizi de göstereyim mi?
Hı.
Arkadaşlar üç odalı. Arkadaşlar en üst oda okçu kulesi. En alt oda oraya hazırlayacağız arkadaşlar.
Ana yumurta.
Evet. Kanka onu atma sakın.
Çıktı.
Sıktı mı? Tamam kanka. Arkadaşlar burayı biz hazırlayacağız arkadaşlar. Burası yatak odamız olacak.
Maden neredeydi lan?
Burası da oturma odası olacak. En üst katta
Zaten okçu kulesi olarak.
okçu kulesi olacak. Arkadaşlar aa, bunları görmüşken arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Yani tam olasılıkla değil de ya da ben yanlış görmüşüm. Arkadaşlar ben Minecraft'ta geziniyordum, tamam mı? Sonra Herobrine'i gördüm.
Ha şey canlı olan bölüm mü?
Arkadaşlar en, Enes'cim sen yoktun o zaman. Arkadaşlar oynuyordum. Survival oynuyordum hacı. Birden bir tane adam önümden geçti. Sonra bana baktı. Elmas kılıçla. Benim ki hacı hayırdır la diye sonra kafa, kafasını
Kanka şuradan gir.
oğlum ne yaptın? Ha, tamam. Arkadaşlar sonra birden bir baktım yüzüne. Yüzünü aşağıda tutuyordu. Sonra ben de bir yüzüne baktım. O kadar korktum ki arkadaşlar yani.
Hero.
Yani altı doğru kazmaya başladım. Sonra birden baktım Herobrine domuz dönüş, domuza dönüşmüş. Ondan sonra öyle bir korktum ki arkadaşlar. Yani hiç kimse bilemez yani.
Arkadaşlar Herobrine domuz sesi de çıkartıyor.
Evet arkadaşlar, o işte her şey dönüşüyor.
Hatta istediği her şeyin taklidini de yapabiliyor arkadaşlar.
Arkadaşlar ben geliyorum ben. Kömür arayacağım. Oha lan, bu da kömür cenneti anasını. Ka ka sen kaç levelsin?
Sıfır hala.
Hmm, üzüldüm.
Kanka madene